Hepinize selam dostlarım, ben Dercay. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bitmiş claim serisinin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüme çok güzel bir like patlaması bekliyorum. Öbür bölümlerde de gördüğüm like patlamasını umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Hemen videomuzu hızlıca geçelim o zaman. Arkadaşlar bir de e, bakıyorum istatistiklerime ve abone olmayan kullanıcılar daha fazla güzel bir abone olursunuz. Memnun olurum. Çok güzel olur yani. Abone olun be. <laughs> Hemen o zaman şöyle bir claim'imize doğru gidelim. Claim bu taraftaydı arkadaşlar. Koordinatlarını ben aldım. E, zaten sağ üstlere koordinatlar açık. Oradan da bakabilirsiniz. Burası, burası galiba. Aynen burası. E, burası pek trollenmemiş ama gene idare eder ya. Alınmış mı bilmiyorum ya. Kırmışlar ama bir yerleri bilmiyorum da. Gene de bakalım bir hacı. Yani chestler boş. Chestler boş. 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 Boş, boş. Zaten her zaman bazen buralar şey oluyor ya. Böyle şeyler oluyor. Itemlar falan oluyor. Bakalım bakalım. Abi bak burada. Oo. Abi güzel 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 güzel. Şöyle atalım bunları. Şunları kıramıyoruz mu? Kırmak daha kolay gibi geldi bana sanki. Şöyle chest'imizi atalım. Abi çok iyiymiş lan. <laughs> Güzel şeyler çıktı ha. Allah bereket versin vallahi. Yani bazen öyle oluyor. Ben de böyle dalıyorum arası. Bir fener odası. Fener almışlar da alttakini herhalde görememişler. Abi altta gerçi şey gibi olduğu için gözükmüyor. Neden almadıkları şimdi belli. <laughs> Ha, burada neymiş? Hoş geldin. Hoş geldin. Burada neymiş lan? Ee, boks alanı. Boks maçı alanı. Güzelmiş aslında ya. Abi abi bu arada dışarıda bir isim görüyorum lan. Birisi pus, pusmuş da. <laughs> Bak bak şip basıyor. <laughs> Bak bak. Sen hayırdır lan? Nereye geliyorsun? Nere nere? Ha? Bu sefer o pusu numaralarına beni mi yedireceksiniz lan? Sen oğlum buraya gelene kadar oho kırk yıl süt içmen lazım. Bak bak bak. <laughs> Allah'ım ne yapmaya çalışıyorsun sen ya? Kuvvet kuvvet kuvvetim nerede? Dur bunu aslında eştim var benim. Eştim var, eştim var, eştim var. Eştim var. Eştim var dur. Gelirse burada pusu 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 görmez inşallah. Kendisi de bak şip bastı şu anda. Kendisi de şip bastı. Abi bu sefer yemezler oğlum. Sen buraya bir gel. Ben sana enşiyle kafana nasıl yapıştıracağım bak iyi izle. Abi var ya gelmiyor bak şip basıyor. Abi bir de sonucu bak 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 koluna bak koluna. <laughs> Koluna bak. Abi şunun içerisine sokmam lazımdı. Oha öküz enştiydi. Enştiydi. Abi abi yandık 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 vuramıyorum herife. <laughs> Yandık abi. <laughs> Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır kardeş? Sen sen bizi sap mı zannettin? Boş mu zannettin oğlum? Bu arada oyun hafiften bir şey oldu gibi. Drop yeme gibi bir şey oldu arkadaşlar. Bu aralar bir, böyle bir sıkıntılar yaşıyorum. Oo sen hayırdır bizi boş mu zannettin oğlum sen? Abi sen neymişsin be? Eniştin bitmiyor mu oğlum senin? Ölsene lan. Neysin oğlum sen? Öl öl. Öl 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 artık. Öl oğlum. Ya öl öl. Ya pot basıyor kaçıyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Ha nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Nereye nereye? Nereye kaçacaksın? Öl öl artık. Öl lan öl.
Ah fuck. Ah fuck the shit. <laughs> Öldük lan. <laughs> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani öldük, yapacak bir şey yok. <laughs> Yani birkaç şey aldık aslında da yani diğer setlerimizin, iki eniştimizin gitmesi biraz kötü oldu. Ya her zaman kazanacağız diye bir durum yok. Şunları aldık. Yani ganimet olarak altı tane e, demir sandık. İnşallah o setimin parasını çıkartır, eniştimin parasını da çıkartır. Çıkartır gibi inanıyorum. E, üç tane altın sandık aldık. E, bir de şunu aldık. Bunlar set met geldi. Bu set geldi de bu titanyum setin yerini tutmaz da. İki tane titanyum seti zaten. Bir, bir chest plate, bir de şey vardı galiba. Aynen onlar vardı. Bir de şeylerim gitti. Kılıcım gitti. Kılıcım da o kadar değerli değil. Bu yaydan zaten bende bir sürü vardı. Yani ondan dolayı bir ihtiyaç duymadım. Altın külçeleri aldım. Demir külçesi falan çıktı. Bir de S C'li blok çıktı otuz üç tane. Ee, gayet iyi bence. Ya yapacak bir şey yok. Her zaman kazanacağız diye de bir durum yok yani. Adam ukala çıktı. Yapacak bir şey yok. <laughs> O zaman ne diyoruz? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.